Kuyu tipi hapishanelerde direniş sürüyor. Nedir kuyu tipi hapishaneler? Güneşin dahi girmediği ölüm hücreleridir. Tecritin çok yoğun olduğu, gardiyanın dahi yüzünün görülmediği bir mimariye sahiptir. Bu hapishaneler A K P faşizmi tarafından devrimcileri teslim almak için yapılmıştır. Devrimci tutsaklar bu tecrite açlıklarıyla direniyorlar. Serkan Onur Yılmaz iki yüz seksen sekiz, Mithat Öztürk yüz doksan beş, Ali Aracı yüz seksen sekiz, Ayberk Demirdöğen yüz altmış yedi, Fikret Akar yüz kırk yedi, Ümit Çobanoğlu seksen sekiz, Fırat Kaya otuz, Gürkan Türkoğlu otuz, Tahsin Sağaltıcı otuz, Seval Aracı on gündür direnişte. Serkan Onur Yılmaz iki yüz seksen yedi gündür ölüm orucunda. Artık nefes dahi alamıyor. Mithat Öztürk S R Y tiplerine karşı süresiz açlık grevinin yüz doksan beşinci gününde. Mithat Öztürk'ün bacaklarının şişmiş olması nedeniyle yürüyemiyor. Geçen hafta hücre içinde sırt üstü düştü. Kanlı ishal ve kusması var. kırk kilonun altına düşmüş durumda. Grup Yorum emekçisi Ali Aracı ise kırk iki kiloya düştü. Devrimci tutsakların sağlık durumu kritik.